Bu doğuştan dağcılar parkta yürüyüş yapıyormuş gibi görünüyor. Ama bir çocuğa nasıl göründüğünü düşünün. Bu oraya ilk kez tırmanışı. Annesini takip etmekten başka çaresi yok. Düşmek kesin ölüm demektir. Ama adım adım inanılmaz bir kavrayışı olduğunu keşfediyor. Yükseğe çıktıkça yüzey daha da dikleşir. Hayatta kalması doğuştan gelen süper gücüne bağlıdır. Yumuşak lastikli tabanlar en küçük çıkıntıları bile sarar. Çıkıntıları toynaklarının sert kenarına kenetleyerek dengede kalır. Her adımda bıçak sırtında.